Evet, herkese merhabalar. Ee, çok değişik bir gündemimiz var tabii ki. Ee, farklı bir dünyaya uyan, uyanıyoruz aslında iki bin yirmi senesi içerisinde. Fiziksel olarak bir araya gelmeyi çok isterdim ama online e, olarak e, üç yüze yaklaşan bir sayıdayız şu anda. E, sabahki seanslardan da e, birkaç tanesini çok kısa dinleme fırsatı buldum. E, çok güzel geçiyor. O yüzden kulübe tebriklerimi de sunuyorum açıkçası. Girdiğim e, birçok online e, şu dönemdeki e, görüşmeler arasında en başarılı bulduklarımdan ve sayıca yüksek olduğunu düşündüklerimden biri. O yüzden ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
E, ben e, bugün burada Nestle'yi temsilen buradayım. E, Hamza'nın da belirttiği gibi. E, size e, kendime, kariyerimde yaptıklarımı, Nestle'yi ve aslında kariyer yolculuğunda e, sizin de nasıl bir hayata başlarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsediyor olacağım. Ve soru cevapla da gidiyor olacağız. Ee, ilk önce kendimle başlayayım. Kimim ben? Ee, Petek Boyacıgil Yazıcı ismim. iki bin dört senesinde Koç Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim. Ee, farklı yaptığım stajlar sonunda aslında pazarlama alanında olan ilgimi de kendimde keşfedip e, ve gördüğüm tecrübelerden de biraz daha bu konuda uzmanlaşmak istedim. O yüzden e, Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım e, okulu bitirdikten sonra ve iki bin altı senesinde yüksek lisansımı tamamladıktan sonra e, Kopaç Kozmetik'te marka müdürü yardımcısı olarak e, çalışmaya başladım. E, bir buçuk sene kadar Alix Avien markasına baktım orada. E, sonrasında ise Nestle ailesine katıldım. Nestle benim e, böyle hani hepimizin love markları vardır diye düşünüyorum. Nestle benim love markamdı. E, çok çok sevdiğim bir e, firma. Yani firmayı tabii sevemezsiniz ama markalarını seversiniz. İçerisinde sevdiğim e, çok fazla marka vardı ve iki bin yedi senesinde e, Nestle'ye katıldım. Yaklaşık olarak on üç senedir e, çok mutlu, severek Nestle firmasında farklı pozisyonlarda görev aldım. Hani neler yaptım diye bakarsanız rotasyona çok açık bir firma Nestle. E, kariyer yolculuğum farklı alanlarda aslında devam etti Nestle içerisinde. iki bin yedi senesinde e, Nestle Professional ekibi içerisinde ev dışı tüketim kanalında e, yine içecekler e, departmanında marka müdürü yardımcılığı e, ve daha sonrasında marka müdürlüğü yaptım. E, Nescafe markasına baktım e, ve orada çok güzel işler yaptım. Sonrasında e, benim de kariyer aslında yolculuğumda devam etmek istemem ve e, şirketimin de desteğiyle iki bin on senesinde e, hazır ve toz içeceklerine marka müdürü olarak geçtim. Burada da Nesquik toz, Nesquik süt, e, sıcak çikolata, salep gibi hem yerel hem de ulusal markalara bakma fırsatını e, yakaladım. iki bin on dört senesinden bu yana da e, son altı senedir Kahvaltılık Gevrekler İş Biriminde sırasıyla marka müdürü, grup marka müdürü e, ve son iki senedir de, iki buçuk senedir hatta pazarlama müdürü görevlerini e, üstleniyorum. Çok büyük markalarımız var. E, bunu çok aslında e, Yani övünerek söylüyorum. E, Nesquik markasıyla tüm dünyada yetmişten fazla pazarda, e, pazarın yer aldığı tüm dünyada e, ülkenin e, üçüncü ülkeyiz büyüklük olarak. Nesfit markasıyla da yedinci ülkeyiz. Eminim ki e, sizler, sizlerin de çok sevdiği markalardan biridir bu markalar. E, diyerek biraz da Nestle'den bahsetmek istiyorum. Aslında ilk sayfada görmüşsünüzdür e, ve diğer farklı platformlarda da duyuyorsunuzdur. Nestle'nin mottosu iyi beslen, mutlu yaşa. E, bu mottoyla da birebir örtüşen bir kuruluş hikayemiz var. E, on dokuzuncu yüzyılda e, maalesef tüm dünyada bebek e, ölümleri ve beslenme yetersizlikleri çok büyük bir gündemmiş ve bununla ilgili ne yapılabilir diye konuşuluyormuş. E, ve e, bu kapsamda baktığımızda bu bebek ölümlerini e, önlemek ve anne sütüne destek olmak için e, şirketimizin e, kurucusu Henry, Henry Nestle ilk bebek e, maması formülünü geliştirmiş ve aslında şirketin e, temelleri ilk bebek mamasıyla atılmış. E, çok da güzel bir e, aslında sorumluluk yapılmış ve bebekleri hayata döndürmek için bizim de bir katkımız olmuş Nestle firması olarak. E, dünyaya baktığımızda dünyanın lider beslenme, e, sağlık ve iyi yaşam şirketlerinin öncülerinden olan Nestle e, tüm dünyada yüzden fazla yıldır, Türkiye'de de yüz on yıldan fazladır e, varlığını sürdürüyor ve Türkiye'nin de en köklü şirketlerinden biri. E, bin sekiz yüz altmışta ilk e, İsviçre'de firmasını, e, fabrikasını kurur, kurarken e, bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye'de e, Feriköy'de ilk fabrikasını, e, İstanbul Feriköy'de e, ilk fabrikasını kuruyor. E, toplama baktığımızda peki dünyada toplamda Nestle kaç ülkede var? yüz doksan bir ülkede varız. üç yüz bine yakın çalışanımız var. E, ve her gün aslında milyarlarca insanın hayatına dokunuyoruz farklı farklı ürünlerimizle. Onların iyi beslenmesine katkıda bulunuyoruz. Ve on binden fazla ürünümüz var e, tüm dünyada baktığımızda. E, zaten Nestle'nin çoğu markasını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama çok kısa bakmamız gerekirse ilklerin ve yeniliklerin firması Nestle. bin dokuz yüz yirmi yedide ilk çikolata fabrikasını e, kurdu demiştim. Damak ki bizim e, Amerika'ya ihraç ettiğimiz çok yüksek tonajlarla bir çikolata markamız, yerel ve yerel çiftçiyi de bizim e, desteklediğimiz bir markamız. İlk Antep e, fıstıklı çikolatasını getirdik bin dokuz yüz otuz üçte. İlk hazır kahve geldi. Yine aynı şekilde Nescafe ile ilk hazır kahve karışımı geldi. Ve e, şirketimizin de aslında kurulmasına vesile olan bebek maması S M A'yı da iki bin on üç senesi, iki bin on iki senesinde e, Nestle bünyesine kattı. E, peki benim şu anda içinde bulunduğum iş birimindeki kazı, kahvaltılık gevrekler portföyüne baktığımızda tüm dünyadaki Çok geniş bir portföy var. E, çocuktan yetişkine, yaşlıya kadar gidecek e, çok farklı beslenme özellikleri tanıyan e, bir portföyümüz var. E, bunların bir kısmı tabii Türkiye'de de var. Şimdi Türkiye'de neler olduğuna bakarsak portföyümüzde yine çok büyük çocuk markamız olan Nesquik'ten e, yetişkin e, markamız olan Nesfit'e, e, hatta bar kategorileri de aynı şekilde bizim e, iş birimimizin içerisinde. Nesfit barlarımıza kadar çok farklı markalarımız var. Bunların bir kısmı yine e, aynı şekilde Türkiye'de, Karacabey'de, Bursa'da üretiliyor. Bir kısmı ise e, yurt dışından bizim ithal olarak aldığımız ürünler. E, ve e, Türkiye'de de pazar lideri olarak e, portföyümüzü desteklemeye devam ediyoruz. E, diğer tarafta aslında e, biraz önce ilk e, konuyu açarken, yani konuşmayı açarken şeyi söyledim. Çok farklı günler yaşıyoruz. iki bin yirmi bir biz, iki bin yirmi bize e, çok farklı yeniliklerle geldi. E, ve e, bunun aslında kapsamına baktığımız zaman insanlar için, hatta dünya için daha da çok önemsememiz gerek. Bunun için benim bir faydam olabilir mi? Benim de olsa ufak bir dokunuşum olabilir mi bu hayata dediğimiz çok sık günler yaşadık diye düşünüyorum hep beraber. Hepimizin böyle günleri olmuştur. Nestle'de sosyal sorumluluğu tüm markalarıyla ve şirket olarak çok çok önemseyen bir firma. Ben burada bundan da bahsetmek istedim açıkçası. Biz neler yapıyoruz ve e, kendi sadece firmamızdan değil dışarıdan da bunlarla ilgili destekler alıyoruz. Farklı sosyal e, sorumluluğu yöneten, yöneten e, bakanlıklarla ya da e, sosyal sorumluluğu yürüten vakıflarla işbirliğimiz var. E, iki bin on üç, e, yani iki bin, e, daha doğrusu globale baktığımızda en büyük projemiz Nestle Healthy Kids. E, bu da e, seksen dört ülkede aslında Nestle Sağlıklı Çocuklar Global Programı. Türkiye'de de Sağlıklı Adımlar olarak e, adını alıyor. Biz iki bin on iki senesinden beri e, Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliğiyle e, bir, birçok okulda e, ilkokul üçüncü sınıf öğrencilerine iyi beslenmek ne demek, sağlıklı yaşamak ne demek, e, fiziksel aktivite neden önemli gibi birebir seminerler yapıp veriyoruz Nestle tarafından. Ve bu programla e, çocuklarımızı aslında bilinçlendirip daha küçük yaşta e, iyi bir yaşamın aslında temellerini atmalarına destek olmaya çalışıyoruz. Nestle Pure Life Su markamız da bu işbirliğinin içerisinde, bu projenin e, sağlıklı adımların içerisinde olarak Dünya Su Günü'nde su tüketiminin vücuda faydaları ve e, aynı şekilde sağlıklı yaşamak için fiziksel aktivitenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Markalardan bahsederken e, Damak markamızın e, ilk fıstıklı çikolata olarak Türkiye'ye geldiğinden bahsetmiştim. Bununla ilgili Fıstığımız Bol Olsun projemiz de var. iki bin on üç senesinden beri, yani son yedi senedir yerel üreticiyi desteklemek için e, çiftçilerimizi eğitiyoruz ve verimliliği arttıracak farklı farklı çalışmalar yapıyoruz Türkiye'de. Ve bununla ilgili e, toplam Türkiye'deki e, fıstık üretimine, Antep fıstığı üretiminin artmasına çok büyük katkılarımız oldu.
Ee, yine aynı şekilde benim bulunduğum iş biriminin de çok güzel sosyal sor- sorumluluk projeleri var. Bunlardan da kısaca size bahsetmek istiyorum. Ee, Nesquik ve Cornflakes markalarımızla e, son senede W W F ile beraber bir işbirliğimiz var. Ve diyoruz ki sadece e, insanları değil, doğadaki tüm canlıları, doğayı birlikte koruyalım diyoruz. Ve bunu da e, Türkiye'de başlattık. Global bir proje değil, fikir bizden çıktı ve biz yaptık burada. E, bunun da e, sonunda son üç senedir ya aldığımız rakamlara bakarsak e, Türkiye'de Adana Akyatan e, bölgesinde e, yirmi beş bin yeşil e, yavru deniz kaplumbağasının e, doğal yaşamına dönmesini ve e, sağladık ve ölmelerini engelledik. E, aynı zamanda e, Kuşadası Dilek Yarımadası'nda yunuslara özel, yani yaşamı tehdit altındaki yunuslara özel bir havza e, oluşturulmasına katkıda bulunuyoruz ve bunların hepsini tüketicilerimizle beraber yaptık. Onlarla beraber bu adımları attık. E, iki bin on üç senesinden beri de e, Nesfit markamızda e, Memeder ile beraber e, Türkiye'deki tek akredite Meme Sağlığı Vakfı Memeder. E, bunlarla beraber kadın yaşamı desteklemek üzere e, maalesef Türkiye'de en fazla görülen, e, kadınlarda görülen kanser çeşidi olan meme kanserine karşı bilinçlendirme ve sağlığa karşı bilinçlendirme ve bu hastalığa yakalanan kişilerin aslında tedavisini e, yürütmek üzere Memeder aracılığıyla bir e, sosyal sorumluluk projesi yürütüyoruz ve e, aslında tüketicilerimizden yine destek alarak bu projeyi devam ettiriyoruz ve e, onların hayatlarına dokunuyoruz. E, diğer tarafta hepinizin merak ettiği işte iki tane e, din, iki tane session dinlemiştim demiştim. Onlar da çok konuşulan kariyerle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Nestle'de peki kariyer nasıl oluyor? E, bununla ilgili çok kısa bilgiler vereceğim size. E, bizim e, Nestle'ye baktığımızda uluslararası, yani eğitim diye baktığımızda uluslararası eğitim ve gelişim fırsatlarımız çok fazla. Şirket içinde farklı eğitimler veriyoruz. Aynı zamanda yurt dışıyla beraber bu eğitimlerle ilgili çalışıyoruz. Yurt dışına farklı çalışanlarımızı eğitime de gönderebiliyoruz. Ya da dediğim gibi kısa ya da uzun dönemli e, yurt içinde eğitim firmalarından da destek alarak ve kendi çalışanlarımızdan da destek alarak farklı eğitimler veriyoruz. E, şu anda yurt dışında e, yirmi dokuz çalışanımız var Türkiye'den giden farklı ülkelere e, Nestle içerisinde. E, buna da Nestle çok açık bir firma. E, minimum altı ay, maksimum on sekiz ay olacak şekilde mission dediğimiz e, kısa dönemli programlarımız olmakla beraber aynı şekilde uzun dönemli e, programlarımız da var Nestle'de. Yani globalde e, yurt dışında iş imkanları da sunuyoruz. E, buna ek olarak e, çapraz e, fonksiyonel olarak iş değiştirmelerimiz de var. Bütün pozisyonlar şirket içerisinde ve şirket dışarısında olduğu gibi şirket içerisinde de açılıyor. Ve her departmandaki çalışan hangi departmanda çalıştığından bağımsız olarak bu pozisyonlara başvurma gibi bir e, şansı var ve fırsatı var. Ve her kişi e, eş olarak değerlendiriliyor şirket içerisinde.
E, aynı zamanda şirket içinde koçluk ve mentorluk programlarımız var. Yani kişisel koçluk da yapıyoruz e, ve kariyer koçluğu yapıyoruz. Aynı zamanda ters, ters mentorluk dediğimiz yöneticilere mentor atanması ya da çalışanlara mentor atanması gibi e, farklı farklı mentorluk programlarımız da oluyor. Ve bu şekilde e, kariyerlerini e, geliştirmeye çalışıyoruz e, bütün çalışanlarımızın. Peki yetenek programlarımız nasıl? E, iki bin on üç senesine baktığımızda tüm dünyada özellikle yeni mezunlarda e, yani çalışmaya, hiç iş hayatına atılmak çok çok zor olduğunu gördük ve e, tüm dünyada gözüktü aslında ve işsizlik oranları çok arttı bu sene itibariyle. O yüzden tüm Nestle'de globalde Nestle Needs Youth denilen bir genç yetenek programı açtı. Biz de Türkiye'ye bu programın altında iki farklı program getirdik. Bunlardan da çok kısa size bahsediyor olacağım. Nest Leaders dediğimiz e, yeni mezun ya da en fazla iki seneye e, tecrübeli genç profesyonellerin başvurduğu bir programımız var. E, bu program e, rotasyon bazlı Management Trainee dediğimiz e, genç yetenek programı. E, toplam programın süresi iki sene. İki sene boyunca üç farklı departmanda sekizer ay olacak şekilde rotasyonlu olarak e, yeni işe giren arkadaşlarımız çalışıyor. Ve böylelikle hem mesleği keşfetmiş, keşfetme şansı buluyor, hem aynı şekilde farklı departmanlarda veya farklı fonksiyonlarda çalışarak aslında kendi yetkinliklerini ya da kendi ilgi alanının nerelerde olduğunu keşfetme gibi bir şansı oluyor. Ee, çok güzel bir program. Ee, senelerdir benim de gördüğüm ve e, bu programdan, M T programından şirketimize girip çok üst düzey kademelere gelmiş, iş birimi genel müdürü olmuş e, çok fazla yetenek görüyoruz aslında aramızda. Bunun yanı sıra e, üniversitede okuyan üçüncü sınıf öğrencilerine tanıdığımız başka bir programımız daha var. E, bu minimum üç ay olarak projeyi başlatıyoruz. Talent Nest dediğimiz yaz staj programı. Bu yaz staj programı ile beraber de dediğim gibi üç ay boyunca başlatıp daha sonra karşılıklı antat kılındığı durumlarda programı uzatma, yine staj olarak devam ettirme gibi e, seçeneklerimiz de bulunuyor. Bu şekilde yine aynı şekilde e, üniversitede okuyan öğrencilerimizin mesleği keşfetme, sadece mesleği değil iş hayatını keşfetme, farklı fonksiyonlar, farklı, farklı fonksiyonlarda ne gibi aslında iş tanımları var, neler yapılıyor, bunları görme gibi bir fırsatları oluyor. E, iki programda da biz biraz önce bahsettiğim koçluk, mentorluk gibi eğitimleri ve e, kariyer geliştirme destekleri çalışanlarımıza e, veriyor oluyoruz. E, genel olarak insan kaynakları tarafıyla da ilgili benim anlatacaklarım bu kadar aslında. E, zamanda e, bir de çok kısa aslında hesaplarımızı paylaşayım. Soru soru cevaba geçebiliriz. E, bizi takip etmeniz için üç farklı platformumuz var. LinkedIn hesabımız üzerinden, kariyer, e, Facebook ve Instagram kariyer sayfalarımız üzerinden bizi takip edebilirsiniz. Farklı yaptığımız e, aslında öncülükleri, işbirliklerini ya da kariyer fırsatlarını buradan e, görüyor olabilirsiniz diyerek E, Hamza, sürede nasılım bilmiyorum ama iyiyim herhalde.
Daha dakikamız var. Evet evet çok güzel gidiyoruz.
Tamam, süper. Süper. Soru cevaba biraz vakit bırakmak istedim.
Tamamdır o zaman.
E, soru cevap kısmına geçebiliriz.
Tabii, teşekkür ederiz sunumunuz için. Arkadaşlar soru sormak isteyen varsa e, chat kısmını yazabilir. E, ben de bu arada gelen sorulardan size birkaç tane okuyayım. E, arada özelden geliyor bana.
Tabii.
Hemen okuyorum. E, demişler ki pazarlama kariyeri hedefleyen öğrencilere hangi tavsiyelerde bulunursunuz?
Ee, evet, yani şöyle aslında pazarlamada çalışmak istiyorlarsa, soruyu doğru anlıyor muyum diye teyit ediyorum. Pazarlama departmanında çalışıyorlarsa ne yapmaları gerek değil mi diye anlıyorum.
Evet.
Ee, burada e, açıkçası bazı, e, eğer pazarlamada çalıştıklarına eminlerse, bununla ilgili stajlar yaptılarsa, pazarlama iş tanımı gerçekten ne demek ve onlar burada çalışmak istiyorlarsa benim önerim e, çalışmak istedikleri alanları ilk önce çıkarmaları. Çünkü pazarlama çok farklı alanlardan oluşuyor. Marka ile ilgili çalışabilirsiniz, iletişimle ilgili çalışabilirsiniz, ürünle ilgili çalışabilirsiniz, ürün geliştirme ile ilgili. Yeni ürünler üretmekle ilgili çalışabilirsiniz. İlk önce hangilerine yakın olduklarını belirlesinler. E, hangilerine yakın olduklarını bilmiyorlarsa bununla ilgili görüşler alabilirler bu departmanlarda çalışanlarla. Ve aynı şekilde e, bunun dışında e, ben e, açıkçası onlara çalışmak istedikleri firmaların e, top yirmi firma, otuz firma belki bunları takip etmeleri, kariyer sayfalarından onlara ulaşmaları, onların ilanlarına bakmaları ve onlarda ilk önce staj olanakları araştırmalarını ve e, mezun olduktan sonra da işe girmek için iş başvuruları yapıp e, bu şekilde kariyerlerine başlamalarını e, öneririm.
Teşekkür ederiz. Ee, onun dışında e, asıl işe alımlarla ilgili e, sorular gelmiş. Üniversitelerin hangi bölümlerden tercih edildiği, ne gibi kriterler arandığı gibi.
Evet. Yani şöyle, e, Elif de sanırım burada bizim işe alım e, bölümümüzden ama ben cevaplamaya başladım. Eksik kalan bir şey olursa belki Elif de tamamlar. E, her iş için e, Kariyer nokta net, LinkedIn, farklı farklı kanallardan iş ilanlarımız var. Burada her iş için farklı özellikler aranabiliyor. E, bu nedenle onlara şunu öneririm. E, iş tanımlamalarına baksınlar. E, yani burada e, iş için gereklilikler, e, bölüm mezuniyeti olabilir, tercih edilen bir şey olabilir, e, ya da belli bir iş tecrübesi olabilir, e, ya da belli dili bilmek, programları kullanmak gibi olabilir, e, başvurdukları e, işe özgü olarak. O yüzden bununla ilgili eşleştikleri zaten birçok özellik varsa e, direkt başvursunlar. Zaten C V'leri de bizim e, iş insan kaynaklarının havuzuna düşecektir ve oradan e, iş görüşmesine bir şekilde ulaşacaklardır e, diye düşünüyorum.
Ee, onun dışında e, heyecanlanmasınlar aslında. Yani benim tabii benim için çok uzun bir zaman oldu. Ee, yaklaşık olarak bir on altı, e, yani üniversiteyi sayarsak on altı sene gibi oldu. Hani e, diğer master, yani yüksek lisans sayarsak on dört sene gibi oldu mezun olalı ama e, yani çok güzel günler e, bekliyor. O yüzden e, hani hevesli bir şekilde çok güzel araştırarak e, ve e, kendilerine en uygun işi seçerek iş hayatına atılmalarını öneriyorum ben. E, ve şunu da hiçbir şekilde onu unutmayın. E, insan istedikten sonra her işi yapabilir ve her işi başarabilir. O yüzden ilk adım aslında o işe başvururken o işi gerçekten istediğinizi bilmek ve o iş için e, aslında başvuru için de emek harcamak. Her şey emekle oluyor. Bu arada ben Elif'i de görüyorum. Bir şey eklemek istersen Elif'ciğim.
Valla bence çok güzel açıkladın Petek.
Paslaşalım.
Teşekkür ediyorum. Sadece şeyi not-, net olarak söyleyebilirim. Aslında Petek'in söylediği çok doğru ve, e, hani etkili bir yanıt oldu. Ama biz de staj programlarımızda ya da genç yetenek programlarımızda hani bölüm şartından ziyade gerçekten başvurdukları alanla ne kadar ilgili stajlar yapmışlar, o alana olan tutkularını, e, hangi, e, projelerde ya da stajlarda yer alarak, e, bizimle paylaşmak istiyorlar, onu değerlendiriyoruz. Yoksa herhangi bir şekilde bir bölüm ayrımımız yok diyebilirim.
Tamamdır o zaman. Teşekkür ederiz Elif Hanım size de. Ee, onun dışında bu soru gelmişti aslında, pazarlama alanında kariyer düşünenler için e, neler önerebilirsiniz diye.
Hı hı.
Ee, onun dışında şey sorusu var. E, pandemi döneminde Nestle'nin pazarlama stratejilerinden bahsedebilir misiniz?
Evet. Tabii, e, yani pandemi dönemi tabii ki insan olarak e, bizi çok kötü etkiledi. Yani hepimizi etkiledi. Sonuçta e, hem e, psikolojik olarak hem e, tüm dünyayı etkileyen bir süreç olduğu için e, zor günler geçirdik. E, açıkçası iş anlamında Nestle bunu fırsata dönüştüren firmalardan biri. E, bu oturumların bazılarında da benzer şeyleri duyduğunuzu biliyorum. E, evde geçirilen sürenin artmasıyla e, bizim ürünlerin e, daha hızlı tüketimleri artmış oldu. Çünkü kişiler e, daha sağlıklı beslenmeye e, ve e, ürün etiketlerini okumaya daha fazla yöneldiler ve daha fazla güvendikleri markalardan ürün almaya yöneldiler. E, toplamda baktığımız zaman biz de tabii ki stratejilerimizi ve kampanyalarımızı buna göre değiştirdik. Yani mesela bir örnek olarak ne e, vereyim size? Nesfit markasıyla e, baktığımız zaman biz aslında daha önceleri hiç yapmazken şu anda pandemi döneminde evde geçirilen zaman da arttıkça ve tüketicilerden de bize aynı şekilde sosyal medyadan ulaşıldığında farklı farklı sorular geldiği için biz e, beslenme uzmanlarımızla beraber e, Nesfit'le beraber yapacağınız günlük e, bu beslenme değerlerinizi karşılayacak farklı reçeteler, farklı tarifler, Nesquik'li tarifler geliştirdik ve hızlı bir şekilde tüketicilerimize onu e, iletmiş olduk. Ya da işte Nesquik markamıza baktığımızda e, etrafımızdaki tüketicileri çok fazla dinliyoruz ve onlarla beraber çok fazla araştırma yapıyoruz. Şunu gördük, anneler çocuklarıyla beraber evlerinde dururken sizin de belki kardeşleriniz vardır, yeğenleriniz, kuzenleriniz vardır. E, zamanı geçirmek çok daha zor oluyor e, küçük çocukları evde tutmak. O yüzden biz mesela Nesquik markamızla beraber annelere, e, babalara, yani ailelere aslında yönelik çeşitli evde yapılabilecek kolay e, ama böyle e, zaman geçirtecek, eğlenceli zamanlar geçirtecek e, aktiviteler e, sunmaya başladık. Ve evde bugün dedik ona da. E, bu şekilde farklı farklı aslında pazarlama e, stratejilerimizi değiştirdiğimiz ve farklı kampanyaları duyurduğumuz şeyler oldu. Ya da işte Trendyol'la bir partnerlik yaptık. E, biliyorsunuz e-ticaret çok arttı bu dönemde ve e, özellikle e, insanlar evden dışarı çıkmadığı için ya da belirli dönemlerde mağazalar kapalı olduğu için evlere sipariş vermeye başladı. Biz de işte e, Trendyol'la bir işbirliği yaparak e, ürünlerimizle beraber kuponlar, indirimler verip e, alışverişlerini tüketicilerimizin bu dönemde de desteklemek istedik gibi e, aslında çok farklı adımlarımız var. E, totalde baktığımızda, yani tüm sürece baktığımızda e, satış anlamında bizim e, çok olumlu etkilendiğimiz e, ürünlerimizle beraber e, marka isimlerimizin kuvveti ve ilk mottomuz olan iyi beslen, mutlu yaşaya göre tüm ürünlerimizin içeriğini belirlediğimiz için e, gelen e, tüketici aslında e, denemeye açıklığı var bu pandemi döneminde diyebilirim.
Anladık. Çok teşekkür ederiz. E, bu arada söz almak isteyen birkaç kişi var. Onların e, şu an bir sesini açmak istiyorum.
Tabii.
Şu an iki kişi var sesini açmayı isteyen. Onlarınkini açtım fakat
Ses gelmiyor galiba.
Ben sesli sormak istemiştim ama sorabilir miyim?
Ha. Tabii ki. Yani benim için uygun.
tabii. Tabii, tabii.
Ben şey sormak istemiştim. Acaba farklı alanlarda çalışmak istediğimizi mesela e, C V'mizde belirtsek bu bizim için olumsuz olabilir mi? Yani bu öğrenci henüz daha kararını vermemiş, işte kafasında net bir plan oluşturmamış gibi bir imaj oluşturur muyuz karşı taraf için? İlk sormak istediğim bu.
Hı hı.
İkinci sorum da e, şunu sormak istiyorum. Şimdi mesela diyelim ki ikinci sınıfız, üçüncü sınıfız ve geçmişte bir staj deneyimimiz olmamış. Haliyle C V'mizde hani her ne kadar iş yapmaya çok e, meyilli olsak da, çok istekli olsak da bu isteğimizi belirtemiyoruz ve yazacak bir şey de olmuyor. Yani staj deneyimim yok, herhangi bir projede yer almamışım, bir şey belirtemiyorum. Acaba burada bize ne önerirsiniz? Ve mesela diyelim ki bir yerde part-time çalıştık ama hani ne bölümümüzle ilişkili ne de ileride yapmak istediğimiz işle ilişkili. Bunu e, C V'de belirtmemizi bize tavsiye eder misiniz?
Hı hı.
Şimdi ilk soruyla başlayayım. Aslında Beyza Nur, senin söylediğin ilk soru bizim şu anda zaten yürüttüğümüz bir programla çok alakalı bence. M T programımız da aslında böyle bir şey. Biraz önce size bahsettiğim. Ee, yani şurada gelirsek e, bir önceki slaydımda Nestle Leaders dediğimiz program zaten aslında mezun olan kişilere hangi alanı, alanda daha fazla yetkinliği olduğu, farklı farklı, üç farklı fonksiyonu deneyimleme e, ve bu burada rotasyon yapma imkanı tanıyor. O yüzden de aslında başvurduğunuzda sonuçta siz de yeni iş hayatına atıldığınız için e, özellikle bir programı seçmek, ya daha doğrusu bir departmanı seçmek, oraya bir ilginizin olmasının beklentisi zaten çok mümkün olamaz. Çünkü deneyiminiz yok. O yüzden aynı senin dediğin gibi aslında bunu keşfederek, deneyimleyerek e, bakıyor olacaksınız. Biz özellikle biraz önce Elif'in de bahsettiği gibi herhangi bir e, bölümden mezun olmak ya da e, bir şeye karşı işte e, orada bir deneyiminin olması gibi değil, e, gerçekten o işe tutkusuna bakıyoruz. Oraya girmek istiyor mu, istemiyor mu ona bakıyoruz. O yüzden tabii ki bir şeye başvururken birkaç farklı fonksiyona ya da birkaç farklı kariyer deneyimine açık olmak e, hiçbir şekilde olumsuz bir şey oluşturacak bir şey değil. E, tam tersi sizin keşfetmeye ve aslında e, o firmada çalışmak istemenize ya da o iş alanına ne kadar e, yatkın olduğunuza ve aslında o fırsatlara ne kadar açık olduğunuzu gösterir. Diğer taraftan staj tarafına geldiğinizde ikinci ya da üçüncü sınıf öğrenciyseniz zaten staj yapacak çok fazla bir zamanınız olmamıştır. Yani o yüzden bunu kimse ikinci sınıftan mezun bir kişiden daha önceki stajları ya da daha önceki projelerini çok fazla bekleyemez. Yine burada aynı şekilde sizin aslında hangi alanlarda çalışmak istediğinizi, ne tarz tutkularınız olduğunu belirtmek ve o işe istekli olduğunuzu göstermek ve bu tarz aslında e, C V'nizde cümlelerle yer almak e, çok çok daha önemli e, diye düşünüyorum. Bizim açıkçası seçim e, şeyimiz böyle yani özellikle e, hayır diye bir kriterimiz yok. Biz başvuran herkesin başvurusunu değerlendirmeye özellikle de bu genç yetenek programlarında çok açığız. Elif'ciğim senin eklemek istediğin bir şey var mı benim atladığım insan kaynakları tarafından? Ee,
Tabii ki
Elif'in sesi kapalı galiba.
hemen açtım.
Evet, mikrofonum açık değildi, o yüzden hemen yanıtlayamadım.
Evet.
Ee, ben bir tek şey ekleyebilirim Petek'in söylediğine ek. Ee, tabii ki insan kaynakları profesyonelleri sizin yeni mezun olduğunuzu ve, e, üniversite hayatında yer aldığınız, e, bölümünüzle alakalı ya da değil, özgeçmişinizde yer verdiğiniz şeylere göre sizi değerlendirebiliyorlar.
E, bu tip programlar genelde çok yüksek sayıda başvurular aldığı için orada gerçekten özgeçmişinizin ya da başvurunuzun fark yaratabilmesi için e, belki hani çok çok farklı bir alana başvuruyorsanız bunun nedenlerine yer vermek adına bir motivasyon mektubu yazmanızı önerebilirim. Bu sadece Nestle için değil, Nestle dışında da bir pozisyon olabilir arkadaşlar. Hani e, ilk inceleyen kişi çok alakasız bir şeye başvuruyorsanız e, nedenini bilmediği için sizi eleyebilir. O noktada motivasyon mektubu yazmak bence etkili olabilir. Onu eklemek isterim sadece.